Kadir Gecesi Müslümanlar için önemli ve değerli bir gecedir. Bu gecede son kitabımız Kur'an-ı Kerim, son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cebrail vasıtasıyla inmeye başlamıştır. Bu gecenin ne zaman olduğu tam olarak bilinmemekle birlikte İslam alimleri 27. gecenin üzerinde dikkat çekmişlerdir. Kadir Gecesi'nin özel bir namazı, özel bir duası yoktur. İçimizden geldiği gibi Allah'a yalvarmak, Kur'an-ı Kerim okumak, günahlardan sakınmak yapabileceğimiz en iyi davranışlardandır. Bütün insanlığın bir an önce yaratıcısına dönmesi ümidiyle Kadir Gecenizi kutlar, sağlık, huzur ve kardeşlikler dilerim. Allah dualarımızı kabul eder inşallah.